Adet döneminde rahim içini döşeyen endometriyumun kalınlaşmasını kontrol etmek ve yumurtalıklarda büyümüş kist olmadığından emin olmak amacıyla bir vajinal ultrasonografik inceleme yapılır. Her şey normalse G N R H agonisti uygulanır. Bir veya iki gün sonra günlük cilt altı F S H hormonu uygulaması başlanır. Bu hormon yumurtalıklarda folliküllerin büyümesini kolaylaştırır. Amaç her bir yumurtalıkta dört ila yedi follikülün büyümesini sağlamaktır. Yaklaşık dört ila altı günlük uyarı sonrasında folliküllerin sayısı ve boyutlarıyla endometriyum kalınlığının kontrol edilmesi amacıyla bir ultrasonografik tetkik yapılır ve bu inceleme iki ila üç günde bir tekrarlanır. En az üç follikülün boyutu on sekiz milimetreye ulaştığında follikül olgunlaşması H C G hormonuyla sağlanır. otuz altı saat sonra yumurtalar toplanır. İşlemden sonra vajinal yoldan günlük progesteron uygulanır. Yumurta toplama işleminde iki ila beş gün sonra embriyolar transfer edilir. iki hafta sonra da gebelik testi yapılır.